Acayip bir ferma var. Evet arkadaşlar, Ares bu sefer ota yakın bir yerden bir ferma yaptı. Bu sefer yakından çekebiliyoruz. Hani oğlum? <laughs> Aa, şurada galiba. Sanki bir şey var. Oo, ödüm koptu lan. Gel oğlum gel. Aferin sana be. Aferin sana be. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Bravo. Ares gel. Gel. Tamam. Gel oğlum. Gel bu tarafa. Gel. Aferin oğluma. Aferin sana. Evet arkadaşlar, bir akşam antrenmanı yapalım dedik. Aresciğim burada bir ferma yaptı. İleriden bir kokuyu aldı. Sonra takip ederken yavaş yavaş geldi. Burada durdu. Hani oğlum? Hani oğlum?
Gitmiş mi? Hani oğlum? Bu tarafa yaklaştı bak. Kesin o buraya bir yere içine sekmiş, çukura bir yere. Ares neredesin oğlum? Burada mı lan? Tipe bak. Hani oğlum? Tekrar. Hani oğlum? Hani oğlum? Aferin oğluma. Bravo. Hani oğlum? Bu içine de girmiş olabilir. Yok. Aha. Anam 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 anam. Ares'ciğim yoldan girdi. Biraz geç çıktık bugün. Kuşları öğle yemeğinde yakaladık galiba. Girer girmez fermaya durdu. <laughs> Arkada da horozlar ötüyor. Kalmış mı oğlum orada bir tane? Ben gelemiyorum artık, senin şeyine kaldı Ares'ciğim. Oğlum sekmiş mi? Evet. Ares takip ediyor ama yoldan diğer tarafa da geçmiş olabilir. Aferin oğluma. Bravo. Hani oğlum? Hani oğlum? Hı.
Geçen gün buradan bir tane tavşan çıktı. Çok buralarda durmazlar ama. Oo. Evet arkadaşlar, Ares fermada. Sol tarafta horozlar ötüyor. Bakalım. Hani oğlum? Aferin oğluma, bravo. Aferin oğluma. Hani oğlum? Aferin oğluma be. Bravo. Aferin Ares, gel oğlum. Aferin sana be. Bir daha mı var? Bir tane daha var herhalde. Evet arkadaşlar, bir tane horozu kaldırdı ama peşinden koşmadı herhalde. Bir tane daha mı var? Otların arkasında şu an görünmüyor. Evet. Tavşan Ares seke seke gidiyor. Aferin oğluma, bravo. Hani oğlum? Sülünleri öğlen yemeğinde yakaladık. Bu sefer dişi var galiba. Bu kadar uzun durduğuna göre. Hani oğlum? Oğlum kameranın hafızası bitecek ha.
Aferin oğluma, gel. Gel oğlum. Aferin oğluma be. Ne durdun be oğlum be. Evet arkadaşlar, Ares yola gelene kadar fermaya durmuş. Uzun zamandır kuşlar ortalıkta görünmüyordu. Otların içinde de Ares görünmüyor çok ama. Hani oğlum? Aferin oğluma. Hani oğlum? İleriden horoz sesleri geliyor ama bu otun içinde bulmak daha da zor oldu. Otlar büyüyünce. Acayip sekiyorlar zaten. Horozlar özellikle. Hani oğlum? O gittiği yönde horoz sesi geliyor. Önünde sekiyor galiba, hızlandı. Oo, horoz burada oğlum. <laughs> Ares, horoz burada ötüyor oğlum. Belki de onun önündeki bu tarafa mı sekti? Kim bilir nerede durdun. Ah, horoz burada kalktı. Ares buraya mı? Yok. Aa, Ares'miş o. Aa, aslanım benim ya. Adam takip etmiş, horozu bulmuş bile. Aferin Ares, gel oğlum. Aferin sana be. Aslanım benim. Aslanım benim. Senin ben var ya tavşan kulaklarını yerim lan. Tavşan kulaklarını yerim. Gel otur. Otur oğlum. Otur bakayım. Otur. Buldun oğlum. Sülünü buldun. Aferin sana. Ben gelemiyorum, kusura bakma.